Merhabalar arkadaşlar. Kayserispor Beşiktaş maçının hemen devre arasındayız. Maçta yaşananlar, önemli anlar yorumlayacağım ve kendi yorumlarımı paylaşacağım arkadaşlar. Kısa bir enerji açılışı yapalım sizlerle birlikte. Maça bakarsak arkadaşlar, goller nasıl oldu, tartışmalı bir hakem kararı oldu mu, taraftarlar arasında gelişen atmosferler nasıl olduğunu söyleyeceğim. İstatistiklere bakacağız arkadaşlar burada. Kayserispor nasıl bir oyun oynadı? Savunma mı yaptı, hücum yapabildi mi? Beşiktaş güçlü zayıf yanlarından bahsedeceğiz. Oyuncu değişiklikleri gerçekleşecek mi, gerçekleşmeyecek mi? Onlardan bahsedeceğiz. Şimdi söylüyorum arkadaşlar. Kendi yoruma bakarsanız Beşiktaş bu maça çok güzel hazırlanmış. Eksikleri olmasına rağmen gerçekten çok güzel oyun vardı. Şöyle söyleyebilirim. Rafa Silva, Orkun Kökçü gerçekten inanılmaz bir oyun oynadıklarını söyleyebilirim. Orkun Kökçü, Rafa Silva, Abraham iyi gözüktü maçta. Yeni bir oyuncu oynadı. 18 yaşında arkadaşlar. Devrim Şahin. 18 yaşında 2007 doğumlu arkadaşımız. Genç bir arkadaşımız. Maçta elinden geleni yapmaya çalıştı. Fiziksel olarak tabi zayıf olduklarını söyleyebilirim. Maç içinde ama genel olarak iyi oynadı Devrim Şahin. Kayserispor'a bakarsak Kayserispor gerçekten çok kötü oynuyor. Eksikleri var. 8 tane oyuncusu yok. En iyi oyuncuları da yok. 5-4-1 taktiğiyle çıktı Kayserispor tarafı. 3. golden sonra ise 2 tane gol Rafa Silva attı arkadaşlar. Bir tane de tabii Abraham attı. 3. golden sonra çok büyük tepkiler geldi Kayserispor tarafından. Taraftarından ıslıklamaya başladılar takımı. İlk yarılarda işte 41'den sonra taraftardan büyük bir tepki aldı arkadaşlar. Hemen sizlerle birlikte istatistiklerden bahsedebilirim arkadaşlar. Size istatistiklerden bahsedeceğim şimdi. İstatistiklere bakalım. Toplu oynama %51'e %49. İkili mücadele kazanmalar 24'e 16. Kayserispor karşısında üstün görünüyor. Hava topu kazanma 8'e 1. Beşiktaş çok üstün oynadığını sadece söylüyorum ve hava topu kazanmasından da bunda. Pas arası fazla Kayserispor'un 13'e 9 pas arası yapmış. Kayserispor'un offside yok. 3 kere offside'a takılmış siyah beyazlılar. Kornerde ise 1 korner Kayserispor, 3 kornerde Beşiktaş kullanmış arkadaşlar.
Başka bir şey var mı? Yok ama oyun olarak gerçekten iyi oynayan bir Beşiktaş. İlk yarıda gerçekten mükemmel oynadılar. Kanatları efektif kullanmayı başardılar. Hele ki sol beki Beşiktaş'ın Jurasek'in olduğu kanadı. Oyunda Devrim Şahin'le Rashica yer değiştirdiler. Kanat olarak birisi sola, diğeri sağa geçti. Ondan sonra birazcık oyun daha efektife döndü. Jurasek, Rashica tecrübeli olduğu için birazcık soldan daha iyi geldiğini gördük. Devrim Şahin ise solda birazcık bocaladı ama sağda fizik olarak diğer oyunculara karşı daha iyi oynadığını gördük. Yani ilk yarı bu şekilde değerlendirebiliriz. Beşiktaş şu anda deplasmanda 3-0 önde arkadaşlar. Başka bir şey var mı arkadaşlar? Başka bir şey yok. Sizce bu maç ikinci yarısı nasıl sonuçlanır? Yorumlara bekliyorum. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Maçın sonunda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sizi seviyorum. Görüşmek üzere.